Merhabalar dostlar. Arkadaşlar on yedi Eylül iki bin yirmi beş saat on yedi sıfır dokuzda kamu aydınlatma platformuna Merkezi Kayıt Kuruluşu A Ş'den borsada işlem gören tipe dönüşüm duyurusu geldi arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bu haberin ayak sesleri dün yeni bir kap haberi gelmişti. Şimdi ayrıntısına gireceğiz ama hep beraber bakalım nedir ne değildir diye. Bu arada hisse ne alemde onu hemen şöyle sağdan bir bakalım. Evet, şöyle bir kontrol ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi hemen şöyle bakıyoruz. Ne diyor? Sermaye Piyasası Kurulu'nun yediye yüz yirmi sekize bir sayılı pay tebliğinin on beşinci maddesi gereğince pay senetleri borsada işlem gören ortaklıkların kurul kaydında olan ancak borsada işlem görmeyen statüdeki pay senetlerinin borsada işlem gören tipe dönüşümü amacıyla Merkezi Kayıt Kuruluşu'na yapılan başvuru ait bilgiler aşağıda yer almaktadır. Bakın şimdi Astor Enerji arkadaşlar, daha sonra Astor Enerji hisseleri Astor Holding Anonim Şirket tarafından satılmak için veya el değiştirmek için, elden çıkarılmak için başvuruda bulunmuş gözüküyor. doksan milyon adet arkadaşlar toptan alış satış pazarında burada elden çıkarılacak gibi gözüküyor. Tabi hisse şu aşamada ne alemde? yüzde beş virgül on dört eksi de gözüküyor arkadaşlar. Hani güne baktığım zaman dün yüz on sekiz lira altmış kuruştan başlamıştı. Bugün gördüğü en yüksek seviye yüz on dört lira elli kuruş. Ondan sonra şapkadanak aşağı doğru yüz on liraya kadar gelmişti ve şu anda yüz on iki lira saat on yedi elli beş civarında. Hayırlısı olsun diyelim arkadaşlar. Yani bir şirket kendi hisselerini elden çıkarması için ya nakit paraya ihtiyacı vardır ya da arkadaşlar böyle hani e, iyi bir ortak buldu, paralı bir ortak buldu ki paralı bir ortak bulsa piyasa böyle bir tepki verir miydi? Hep beraber bakacağız ama sanki yanlış hatırlamıyorsam yönetim kurulu başkanına satıyor diye hatırlıyorum kap haberlerinden. İyi akşamlar diyorum, sağ olasınız.